Vallahi bittim ya. Vallahi ben de bittim. Aa, burada koyunun ne işi var? Bu kimin koyunu?
Bilmiyorum, çiftliğe gidecek galiba Can Bey.
Ne tatlı koyunmuş bu. Oh. Oh. Ne tatlı şey lan bu. Çok güzel. Seni kesmelerine izin vermeyeceğiz, merak etme. Yazık ya. Yarın götüreceklermiş onu, Altan abi konuşurken duydum. Bir şeyler yapmamız lazım. Bırakalım, kaçsın yani. Ya tamam bırakalım da şimdi olmaz. Hayvan aç susuz. Yani hava da soğuk. O da doğru. Bu işi sabah bırakalım. Yarın erkenden salarız onu. Tamam, ben seni uyandırırım. Duydun mu? Yarın serbest kalıyorsun. Hadi gel koyunu. Koyun yok. Altan kesmişler. Baba koyunu kesmişler. Kestiler. Nerede o Altan? Nerede o Altan? Nerede? Ne oluyor çocuklar? Koyunumuzu kestiler. Baba koyunu kesmişler.
Vay, ne oluyor?
Çocuklar, o koyun size ait değildi. Ne için burada olduğunu daha önce anlattım size.
Adaktır da kesilecek.
Kestiler koyunumuzu. Katiller, caniler.
Tövbe tövbe.
Tamam Asuman, sen işine bak.
Peki efendim.
Ya dede, Altan koyunumuzu kesmeye götürdü.
Tamam oğlum, ben size yeni bir koyun alacağım, söz.
Ama biz o koyunu istiyoruz dede. Ben bu kıl kuyruğu bir yakalasam var ya.
Memo! Çocuklar, hadi okula geç kalıyorsunuz. Matmazel.
Haydi bakalım çocuklar. Gidelim. Ben de sizin kadar üzgünüm. Ama ne yapalım? Ah zavallı hayvancık.
Nasıl? Temiz. Açık hava biraz iyi geldi mi yürüyüş? He? Konuşmuyorsun. Peki. Ama bak böyle yaparak durumu daha da zorlaştırıyorsun. Aslında ben öyle kötü kalpli biri değilim. Ama ne yazık ki bu görev bana verildi. Neticede ben de emir kuluyum. Beni anlıyorsun değil mi? Koyuncuğum bak bu yolculuk senin için son bir yolculuk gibi görünse de. Yapma bak. Bakma bana öyle melül melül. Burada dik durmaya çalışıyorum. Metanetli olmam lazım. Ne? Ne? Allah'ım yapamayacağım. Bak güzel koyuncuğum. Bak tatlı koyuncuğum. Emir verildi, demir kesildi. Tamam yani kesildi derken yani ben aslında öyle demek istemedim, tamam mı? Ne oldu? Ne? Nereye bakıyorsun sen? Son bir arzun mu var? Ha, yok tamam. Tamam bakma bakma. Tamam bakma bakma. Bakma sen onlara. Tamam tamam tamam. <laughs> Bakma bakma gel tamam. Al işte. Oldu isteğin.
Oy kestirdin mi? Hey, Allah'ıma bin şükür adam oldu. Gel buraya. Sana da süreceğim.
Ne yapıyorsun? Hayır hayır istemez.
Gel gel.
İstemez Asuman hayır.
Gel buraya süreceğim.
Asuman Usta lütfen ama.
Gel.
Aa.
Gel süreceğim onu.
Hayır.
Gel buraya.
Ne oluyor?
Kandır kan adamın kanı sana da süreceğim.
Ne? Sakın sakın saçmalama. Ay inanamıyorum sana. Ayşen kestin mi hayvancağızı?
Gel adet dur. Gel.
Ay Asuman, Asuman bırak beni.
Asuman Usta yapma.
Ayten koyunu kestirmiş.
Katil seni, koyun katili.
Ben katil değilim.
Git buradan.
Süreceğim. Git.
Hayır.
Aa delirdi kadın. Gel buraya.
Ay.
Aa.
Memo küçük bey yapmayın ama. Aa.
Süreceğim.
Affedersiniz efendim.
Benim ocakta yemeğim vardı efendim. Bence de yok.
Ay çocuklar ödevlerinizi yaptınız mı? Ben o ödevleri kontrol etmeye gidiyorum.
Efendim benim de üzerimi değiştirmem gerek izninizle. Ama bakın Matmazel çok ön yargılı davranıyorsunuz.
Kusura bakma Altan ama çocuklar haklı.
Ne yani siz de mi benim katil olduğumu düşünüyorsunuz?
Değil misin? Değilim. Abi değilim.
Matmazel, lütfen benimle gelin, size çok önemli bir şey göstereceğim.
Çok önemli.
Hı hı. Sessiz olun ama lütfen, çok gizli.
Allah Allah. Ne? Gizli. Gizli. Kilere gidelim. Kilerle mi? Kilerle ne yapacağız?
Şşt, itiraz etmeyin lütfen, benimle gelin, size çok önemli bir şey göstereceğim.
Lütfen çekiştirmeyin. Gelin, çok önemli.
Bak ben sana ne dedim? Hadi gel ben de. Ha, Osman abla.
Oy ne oluyor?
Ben sana diyeyim, bizi ayakta uyutuyorlar.
Kim?
Kıl kuyruklu gardiyan.
Nasıl?
Fısır fısır kilere indiler. Kıl kuyruk gardiyanı sana çok önemli bir şey göstereceğim dedi. Çok gizli dedi.
Çok gizli.
Evet.
Benim kilerimde.
Evet.
Yürüyün ha çocuklar. Baskın basanındır. Haydi yürü.
Gösterin artık, ne göstereceksiniz Altan?
Hazır mısınız?
Ay hadi tamam, hadi.
Açıyorum.
Tamam aç.
Açıyorum.
<laughs> Aç, ay, ay çok heyecan. Ay aç.
Ta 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 ta.
Baskın basanındır.
Aa. Kurtuldun koyuncuk, çok mutluyum. Ya şimdi hep koyuncuk moyuncuk olmaz ya, buna bir isim verelim. Nasıl bir isim? Altan olsun, Altan. <laughs> Altan mı? Altan olsun adı. Götürdü getirdi. Senin hoşuna gitti ama Altan hoşuna gitmeyecek.
Bugün sen mi çok düşüncelisin yoksa bana mı öyle geliyor? Anlat bakalım.
Dün gece anneme uğradım efendim. Çok hastaydı yani pek iyi görünmüyordu. Pek iyi değil.
Hastaneye götürdün mü?
Yok efendim ama bir ara götüreceğim.
Alo. Sefa Hocam merhaba. İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz? Hocam benim yanımda çalışanlardan biri size uğrayacak da müsaitseniz. Yok, annesi için. Ne gerekiyorsa yaparsanız sevinirim. Faturayı da benim şirkete gönderirsiniz hocam. Sağ olun hocam. Sağ olun hanımefendiye hürmetler, teşekkürler. Bizim anlaşmalı hastane. Şirkete gittiğinde idari işlere git. Onlar seni yönlendirirler. Anneler bekletilmez İbrahim. Anneni bekletme.
Sağ olun efendim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Hiçbir şey deme. Yolu kaçırma yeter.
Yani eh be Osman yani hiç bir kere de lazım olduğunda ulaşalım yani sana. Hah Hamdi seni Allah gönderdi ha.
Hanım.
Gel.
Melek Hanım.
Hamdi gelsene.
Yok gelemem Melek Hanım, kusura bakmayın.
Ya gelsene be adam. Ne yapıyorsun? Kime diyorsun?
Gelme. Gelme.
Korkma dövmeyeceğim gel. Şurada ne oluyor ya?
Ya Melek Hanım anlayın ben sizinle görüşemem.
Ya Hamdi tamam bizim seninle öyle oldu bir şeyler. Çünkü sen bir eşeklik ettin biliyor. Ben de seni iki paraladım ama tamam geçti gitti bitti. Hadi benim işim var 2 dakika gideceğim geleceğim şurada tezgahta dur.
Tezgahta. <laughs> Yok vallahi olmaz.
Duracaksın Hamdi.
Mümkün değil olmaz Melek Hanım.
Duracaksın Hamdi.
Ya Melek Hanım anlasanıza meslek hayatım tehlikede. Ne olur olmaz ya.
Ya Hamdi Allah aşkına ya ne yapıyorsun sen ya? Kimse görmez bir şey olmaz. Otur şurada 2 dakika benim işim var gidip geleceğim şu çıkmazın oraya.
Hangi çıkmaza?
Ay amma soru sordun. Okçular çıkmazı yok mu şurada?
He var.
Ya tamam işte ben gidiyorum geliyorum 2 dakikaya. Otur bak buralar sana emanet. Gözün gibi de bak. Çay var içersen.
Ya Melek Hanım. Allah'ım gitti ya.
Amma laf etti ya.